Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eve girerken yapılan dua. Bismillahi velecna ve bismillahi haracna ve alallahi Rabbina tevekkelna. Allah'ın adıyla girdik, Allah'ın adıyla çıktık ve sadece Rabbimiz Allah'a tevekkül ettik. Sonra ailesine selam versin. Bu hadisin kaynağı Ebu Davud 4-325 tahric etti. Allame Bin Baz Tuhfetul Ahyar'da sayfa 28 isnadının hasen olduğunu söyler. Bir diğer sahih hadiste de şöyledir. Kişi evine girerken ve yemek yerken Allah'a zikrettiğinde şeytan ashabına size burada ne geceleyerek ne de akşam yemeği var. Ne geceleyecek ne de akşam yemeği var der. Müslim hadis 2018. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.